Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Yepyeni bir çekilişle karşınızdayız. Kanalımıza abone olan iki şanslı kişiye her çarşamba tamamı yeni nesil sorulardan oluşan Bilfen TYT, Bilfen AYT, Bilfen Paragraf, Bilfen 9. sınıf, Bilfen 10. sınıf ve Bilfen 11. sınıf kitaplarından istediğinizi gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen dersimizde ögelerin birinci bölümünü işlemiştik. Şimdi ögelerin ikinci bölümünü işleyeceğiz ve ögelere devam ediyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu bölümde deyimler, tamlamalar, söz grupları, fiilimsi grupları ve söz öbekleri ayrılmaz tek ögedir. Bunları ayıramazsınız. Hani ayırma hataları vardı ya, aşağıdakilerin hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır diye soru kalıbımız var biliyorsunuz. İşte burası orayla ilgili önemli. Peki arkadaşlar, sokak lambasının ışığı 3 kelimeden oluştuğu için zincirleme isim tamlaması, bunu bölemem. Tamlamalar bölünmez. Açık kalmış pencereden, açık kalmıştaki mış sıfat fiil öbeği, bu da bölünmez. Fiilimsiler, deyimler, tamlamalar asla bölünmez, unutmuyoruz. Şimdi sorularımıza bakalım. Hangisinde cümlenin ögeleri doğru ayrılmıştır? Herkesi yarın burada bekliyorum. Bekliyorum yüklem. Kim ben gizli özne. Kimi bekliyorum? Herkesi nesne. Ne zaman bekliyorum? Yarın zarf tümleci. Nerede bekliyorum? Burada dolay tümleç. Bu doğru ayrılmış. Bize haber vermeden Bodrum'a gitmiş. Arkadaşlar burada bizeyi kesemezsiniz. Hocam niye kesemezsiniz? Çünkü vermeden, madam meden zarf fiil eki, zarf fiiller fiilimsiler asla bölünmez, unutmuyoruz. O halde bu yanlış, doğru olan bir numara olacak. Bir sonraki bölümdeyiz. Evet, hangisinin ögeleri doğru ayrılmış sizce? O güzelim ağaçlar susuzluktan kurumuştu. Kurumuştu yüklem, kuruyan ne? O güzelim ağaçlar özne, bu sıfat olduğu için bölünemez. Neyden kurumuş? Susuzluktan zarf tümleci, buna dikkat. Peki ikinci cümlede hangisi yanlış? Bir numara doğruydu. İkinci cümlede hangisi yanlış sizce? Girince fiilimsi arkadaşlar. Fiilimsi varsa bölemezsiniz. Burası yan cümle oluyor. Yan cümleyi bölemezsin. Sokakta oynayan çocuklar evlerine girince, ince zarf fiil eki. Zarf fiil eki olduğu için arkadaşlar bunun tamamı tek ögedir, zarf tümlecidir. Şu ifade yanlış olacak. Oradan bölünme olmaz. Evet, ortalık sakinleşti. Neresi sakinleşti? Ortalık özne olarak düşünüyorum. O yüzden ikincisi yanlış, bir numara doğru olacak. Bir sonraki bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, bu soruda hangisinde ögeleri doğru ayrılmış? Dünyanın bize sunduğu güzelliklere kucak açmalıyız. Bir, kucak açmak deyimdir, bölünemez.
Dünyanın bize sunduğu güzellikler duk sıfat fiil eki olduğu için buradan bölemezsiniz. Bu yüzden arkadaşlar 1 numara yanlış. 2 numara günün yorgunluğunu saunada dinlenerek atıyordu ifadesinde. Niye atıyordu günün yorgunluğunu nesne? Nasıl atıyordu? Saunada dinlenerek zarf tümleci olacak. Bu doğru arkadaşlar. 1 numara yanlış. Bu yüzden cevap 2 olacak. Bir sonraki sorudayız. Hangisi doğru ayrılmış ögelerine sizce? Sesi duyan komşular hep birlikte dışarı koştu ifadesini duyan fiilimsi, fiilimsi olduğu için şuradan kesemezsiniz, bu yanlış. 2 numaraya bakalım. Sarayın önünde bekleyen adamları kimse tanımıyordu. Tanımıyordu yüklem. Kim tanımıyordu? Kimse özne. Kimi tanımıyordu? Sarayın önünde bekleyen adamları nesne. Bu yüzden arkadaşlar bu doğru. Doğru olan da bu olacak. Cevap 2 numara olacak. Devam ettik. Kitap okumaya giden çocuklardan birinin kapıyı açamadığını gördüm. Birinin açamadığı şeklinde bir tamlama var. Bu yüzden burayı bölemem. Fiilimsi grubu var, iyelik grubu var. Bu yüzden bir yanlış. Aydınlık salonun pencerelerinin önünde duruyordum. Duruyordum yüklem kim? Ben gizli özne. Nerede duruyordum? Aydınlık salonun pencerelerinin önünde dolaylı tümleç olacak arkadaşlar. Burası doğru. Bu yüzden cevap 2 numara. Bir sonraki kısımdayız. Halit Ziya, Roman tekniğimizin gelişmesinde büyük rol oynayan sanatçılardan biridir. Kim? Halit Ziya. Özne, gerisi yüklem, bu doğru. Neden hocam? Ne demiştik? Yüklem isimse %99 özne yüklemden oluşur demiştik, unutmayalım. Bu doğru, bu yüzden cevap 1 numara olacak. 2 numaradaki yanlışlık nedir? Asırlardır savaşa geldiğimiz bitmez tükenmez bir düşmandır ölüm. Ölüm özne. Asırlardır savaşa geldiğimiz bitmez tükenmez bir düşmandır. Yüklem. Şurası bölünemez çünkü fiilimsi var. Fiilimsiler varsa arkadaşlar buradan bölemezsiniz. Fiilimsi grubu var. Ve ölüm özne, gerisinin tamamı yüklem olacak. Bu yanlış ayrılmış. Cevap 1 numara oldu. Bir sonraki bölümdeyiz. Ve arkadaşlar ara söz, ara cümle kısmındayız. Ara söz yani ara cümle nasıl karşımıza gelecek? Bir defa 2,2 kısa çizgi arasında gelecek ara sözler. Bir öge açıklayıcısıyla verilebilir. Bu durum arkadaşlar ara söze yani getirilerek bulunur diyoruz, unutmayalım. Yani getireceğiz ara sözün başına. Ara söz %99 2 virgül arasında görülecek. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bakalım. Annemi, o nadide insanı özledim. Annemi yani o nadide insanı diyebiliyorum. İşte bu arkadaşlar annemi ifadesinin açıklayıcısıdır. Burada nesne yani annemi ifadesi açıklayıcısıyla verilmiştir. Bu tamam. Peki dedem Kulakları çınlasın bizi severdi. Severdi yüklem. Kim severdi? Dedem özne. Dedem kimi severdi? Bizi nesne. Kulakları çınlasın ifadesine yani getiremiyorum. Yani getirebiliyorsam açıklayıcı vardır. Yani getiremiyorsam bu ifade açıklayıcı değildir. Yani ara söz var ama açıklayıcı değil. Ara söz var ama açıklayıcı diyebiliriz. Şimdi sorularımıza bakalım. Arkadaşlar hangisinde ara söz açıklayıcıdır? Hangisinde açıklayıcı değildir? Burada arkadaşlar ara söz var. Burada da ara söz var. Bakın dikkat edin, iki virgül arasında ara sözler. Hangisi açıklayıcı sence? Yani getirebiliyorum. Babam yani o babacan adam diyebiliyorum. Yani diyebiliyorsam açıklayıcıdır. Bütün site sakinleri yani eminim diyemiyorum. Diyemediğim için açıklayıcı olmaz. Bir sonrakindeyiz. Amcam Allah rahmet eylesin çok naifti. Ondan o verimli topraktan yararlanırız. Arkadaşlar burada ara sözler iki virgül arasında olacak. Burada virgüller var, dikkat. Peki hangisinde yani getirebiliyorum? Amcam yani Allah rahmet eylesin olmuyor. Bu açıklayıcı değil. Ondan yani o verimli topraktan diyebiliyorum. Yani getirebiliyorsam açıklayıcıdır. Bu yüzden 2 numara açıklayıcı olacak. Devam ettik. Hangisi açıklayıcı sence ara sözlerden? Bakın burada da arkadaşlar ara söz var. Burada da ara söz var. Virgüller arasında kullanılmış ara sözler. Hangisine yani getirebiliyorsam açıklayıcıdır. Küçük arsayı ilk aldığımızı bugün satıyoruz. Yani ilk aldığımızı diyebiliyorum. Bu açıklayıcıdır. 1 numara. Arkadaşım çok titiz olsa gerek. Yani çok titiz olsa gerek olmuyor. Bu yüzden açıklayıcı değil. Devam ettik. Ülkemize ölmeyi göze aldığımız vatanımıza canımız feda olsun. Ülkemize, bakın virgüllere dikkat. Yani ölmeyi göze aldığımız vatanımıza diyebiliyoruz. Yani getirebiliyorsak açıklayıcı ögedir. O halde 1 numara açıklayıcı. Getirdiği iki televizyonu biri eskiydi duvara astı. Burada virgüller var, ara söz var. Bu yüzden arkadaşlar yani getiremiyoruz. Getirdiği iki televizyonu yani biri eskiydi diyemiyoruz. Bu yüzden açıklayıcı olmaz. Bir sonrakindeyiz. Peki arkadaşlar hangisi açıklayıcı, hangisi değil sizce? Gelen öğrenciler biri çok zekiydi. Yani biri çok zekiydi diyemiyorum. Açıklayıcı öge burada yok. Bir numara. Öğrencilerden biri en iri olanı. Öğrencilerden biri. Bakın virgüller var. Yani en iri olanı diyebiliyorum. Yani diyebiliyorsam açıklayıcı var. Bu yüzden 2 numara açıklayıcı olacak. Devam ettik.
Peki Sinop'a o güzel şehre her yıl uğrarım. Sinop'a yani o güzel şehre diyebiliyorum. Yani getirebiliyorsam açıklayıcıdır. Bir numara açıklayıcı. Arkadaşlarıyla gözlüklü olan hariç. Bu arkadaşlar yani olmuyor. Yani getiremiyorsam açıklayıcı olmaz. Devam ettik. Bir sonraki bölüme. Arkadaşlar ara söz hangi ögeden sonra geliyorsa o ögenin açıklayıcısıdır. Unutmayalım. Aydınlara, bu sahil köyüne her yıl uğrarım. Aydınlara dolaylı tümleç, yani bu sahil köyüne hangi ögenin açıklayıcısıymış o halde ara söz? Dolaylı tümlecin. Çalıkuşu yani Feride'nin kitabı Güntekin'in çıkış eseriydi. İşte burada arkadaşlar Çalıkuşu'nun açıklayıcısı yani öznenin açıklayıcısı olacak. Bu da dolaylı tümlecin açıklayıcısı olacak. Şimdi sorularımıza bakalım. Arkadaşlar ara sözler hangi ögenin açıklayıcısı bunu soracağım. Unutma. Bize şair yazar takımına, bize yani şair yazar takımına bu ifadesi hangi ögenin açıklayıcısı? Dolaylı tümlecin açıklayıcısı. Bu yüzden üstte dolaylı tümleç. Evet, analar Mehmetçiklerin canları, bu neyin açıklayıcısı? Öznenin açıklayıcısı olacak. Bu yüzden 2 numara öznenin açıklayıcısı olacak. Devam ettik. Hangisi hangi ögenin açıklayıcısı bakalım arkadaşlar. Savaşçılar bu sesi yani hücum sesini. İşte bu arkadaşlar heyecanla bekliyorlardı. Neyi bekliyorlardı bu nesne? Bu da nesnenin açıklayıcısı olacak bir numara. Nesnenin açıklayıcısı. Bu şehir son vatan parçası savaşta kazanılmıştı. Son vatan parçası neyin açıklayıcısı? Bu şehrin açıklayıcısı. Bu da öznenin açıklayıcısı olacak. Evet, öznenin açıklayıcısı diyoruz. Devam edelim. Bu bilgisayar yani yeni alınan birkaç gün çalışmadı. Bu bilgisayar yani yeni alınan diyebiliyorum. Neyin açıklayıcısı arkadaşlar? Öznenin açıklayıcısı. Ayşe'den biricik kızından bir hafta ayrı kaldım. Ayşe'den yani dolaylı tümleç, biricik kızından dolaylı tümlecin açıklayıcısı olacak. Bu da dolaylı tümlecin açıklayıcısı diyoruz. Devam edelim. Bu ev doğduğum yer, burnunda tütüyor. Binanın önündeki bu ağacı, koca çınarı koruma altına almışlar. Bu ev özne arkadaşlar, yani doğduğum yer öznenin açıklayıcısı olacak. Evet, bir numara öznenin açıklayıcısı. Yani ara söze bakıyoruz. Öncesindeki öge özne ise öznenin açıklayıcısı, nesne ise nesnenin açıklayıcısı diye bakacaksınız. Binanın önündeki bu ağacı, yani nesne bu. Arkadaşlar burası nesne. Koca çınarı arkadaşlar nesnenin açıklayıcısı olarak düşüneceğim 2 numara için. Bir sonrakindeyiz.
Ara söz hangi ögenin açıklayıcısıdır demiş. Adana'da bu tarım kentinde, Adana'da bu da tarım kentinde dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısının açıklayıcısı. Tıklayalım hemen. Televizyonun bu sihirli kutuyu nesnenin açıklayıcısı diyebilirim 2 numara için. Evet, nesnenin açıklayıcısı. Devam edelim. Evet, ilk aşkından tiyatro sahnesinden hiç vazgeçmemişti. İlk aşkından dolaylı tümleç. Tiyatro sahnesinden neyin açıklayıcısı? Dolaylı tümlecin açıklayıcısı 1 numara için. Babama, o babacan adama hangi ögenin açıklayıcısı? Dolaylı tümlecin açıklayıcısı diyebiliriz yine. Bir sonraki bölümdeyiz ve son bölümdeyiz. Son karta geliyoruz. Yüklemden önce gelen öge vurgulu ögedir. Yüklemi buluyorsunuz. Öncesindeki öge vurgulu öge olarak değerlendirilecek. Unutmuyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Geldi yüklem. Yüklemden önce gelen müfettiş öznesi vurguludur. Şöyle yapsaydık, okula müfettiş dün geldi deseydim zarf tümleci vurgulanacaktı. Müfettiş dün okula geldi deseydim, yani yüklemden önce okulayı getirseydim dolaylı tümleç vurgulu olacaktı. Bir cümlenin en önemli ögesi nedir diye sorulduğu zaman vurgulanan öge en önemli ögedir, unutmuyoruz. Şimdi sorularımıza bakalım. Bilgileri kitaba aktardılar, kitaba bilgileri aktardılar. Hangisinde dolaylı tümleç vurgulu? Yüklemden önceye bakıyoruz. Kitaba dolaylı tümleç ve vurgulu olan dolaylı tümleçtir üstte. Aşağıda aktardılar yüklem, yüklemden önce gelen bilgileri ifadesi nesnedir. Nesne vurgulu aşağıda da diyebiliriz. Hemen bir sonrakindeyiz. Tableti öğrencilere verdiler, öğrencilere tablet verdiler. Hangisinde dolaylı tümleç vurgulu? Yüklemden önceye bakıyoruz. Burada dolaylı tümleç vurgulu, üstte dolaylı tümleç vurgulu. Yine yüklemden önceye bakıyoruz arkadaşlar. Tablet nesne vurgulu olacak 2 numarada. Bir sonrakindeyiz. Hangisinde arkadaşlar hangi öge vurgulu sizce? Yemez ifadesine bakalım. Karınca özne vurgulu üstte. Yüklemden önceye baktık. Yine oturur yüklem, yüklemden önceye bakıyoruz. Nasıl oturur? Zararla zarf tümleci vurgulu 2 numarada diyebiliriz. Bir sonrakindeyiz. Peki hangisinde hangi öge vurgulu? Yaptırmış yaylaya dolaylı tümleç vurgulu. 1 numara için. 2 numarada bir villa belirtisiz nesne vurgulu diyebiliriz. Bir sonraki kısımdayız.
Peki hangisinde zarf tümleci vurgulu sence? Tez duyulur. Nasıl duyulur? Tez zarf tümleci. 2 numara, 1 numara için zarf tümleci. Peki gelen özne gideni nesne. Yüklemden önce gelen nesne olduğu için hangi öge vurgulu? Nesne vurgulu diyebiliriz. Bir sonrakindeyiz. Evet, son sorumuzdayız. Çok sevinmiş yüklemden önce zarf tümleci vurgulu. Üstü zarf tümleci. Yapmıştı yüklem. Sonda olmayabilir yüklem arkadaşlar. Arada bile olsa yüklemden önceyi buluyoruz. En sevdiği yemeği ifadesi arkadaşlar nesne olacak. Bu şekilde düşüneceğiz. 2 numarada nesne olarak karşımıza gelecek. Evet arkadaşlar, lütfen beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olun. Allah'a ısmarladık.